B T C Haber T V'den selamlar. Satoshi'nin ajandasıyla karşınızdayız ve her zaman olduğu gibi haftalık ekonomik takvime bakacağız. Ne var ne yok diye. Ama tabii ki öncelikle Ramazan Bayramı'nı kutlamamız gerekiyor. Yarın Arefe günü ve sadece Türkiye'de değil, Hindistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Singapur'da Ramazan Bayramı sebebiyle beş günü aşkın piyasaların kapalı olacağını hatırlatalım. Arefe gününde de saatler on iki otuza kadar piyasalar açık, sonrasında kapalı. Pekala, ajandanın geri kalanında ne var? Hadi gelin biraz da ona bakalım. Şimdi ajandada çarşamba gününden itibaren e, ekonomik takvim yavaş yavaş ısınıyor. E, A B D TÜFE verisi saatler on beş otuzu gösterdiğinde gelecek. yüzde üç virgül iki idi. Beklentileri aşmıştı bir önceki veri. Burada nasıl bir veriyle karşılaşacağız? Hep birlikte göreceğiz. Perşembe günü bu kez Avrupa Birliği Merkez Bankası'na e, dönüyoruz. Orada da bir faiz kararı var. E, yüzde dört virgül beş faizler son dört toplantıdır sabit bırakılıyor. Beklenti yine sabit bırakılması yönünde ama artık yavaş yavaş indirimlerde piyasada fiyatlanıyor ve dile getiriliyor diyebiliriz. Bunun dışında yine on beş otuzda aynı gün Perşembe günü A B D tarafından iki veri gelecek. Üfe şu an yüzde sıfır virgül altı seviyesinde ve onun dışında her perşembe olduğu gibi A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Ekonomik takvimin geleneksel tarafı bu şekilde. Bakalım kripto takvimi nasıl? Acaba kilit açılımlarında ne var ne yok onu sizlerle paylaşalım birazcık da. Çünkü bildiğiniz gibi Satoshi'nin ajandasında her hafta üç token'ın kilit açılımını sizlerle paylaşıyoruz. Zira fiyatlarında da e, genel haber akışında da oldukça önemli, etkili olduğunu söylemek lazım. Moonbeam, Euler ve Aptos kilit açılımları gerçekleşecek. Perşembe günü Moonbeam ve e, Euler olacak. Moonbeam'in e, piyasa değeri bir buçuk milyon doları buluyor. E, arzın yüzde birine bile yaklaşmıyor. Çok önemli bir miktar değil ama piyasa değeri açısından önemli olduğunun altını çizmek lazım. Keza Euler'de de dört yüz otuz sekiz bin doları bulan bir kilit açılımı gerçekleşecek. Son olarak da Cuma günü Aptos, Türk ekosisteminin de yakından takip ettiğini biliyoruz. dört yüz yirmi üç milyon dolar değerinde bir kilit açılımına sahip olacak. Aptos da bu anlamda yakından takip edilecek tokenlardan bir tanesi olacaktır. Hem geleneksel hem de kripto takvimi bu şekilde Satoshi'nin ajandasında bunlar vardı. Bir kez daha B T C Haber T V ailesi olarak Ramazan Bayramınızı kutluyoruz. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.